Merhaba değerli takipçilerimiz. Gönen Alya Emlak'tan ben Murat. Öncelikle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen Bayramiç köyündeyiz. Köyümüze 600-650 metre mesafede resmi yola cephe 6050 metrekarelik bir arazinin tanıtımını yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim, şu an üzerinde bulunduğumuz yol tarlamıza sınır resmi kadastro yolu. İlerleyen istikametlerde yolumuz devam ediyor. Gayet düzgün. Aracımızla buraya yaz kış gelebiliriz. Bulunduğumuz noktadan köye olan mesafemiz de şu an gördüğünüz gibi yakın. Köyümüzde iki mahalleden oluşuyor değerli takipçilerim. Gönen Bayramiç Köyü dedik. Köyümüzden bahsedelim biraz. Gönen Manyas istikametine giden 10. kilometrede yer alan iki mahalleden, yani köyümüz iki mahalleden oluşan bir köy. Ulaşım problemi yok. Gönen'den Manyas istikametine giden minibüsler sürekli bu köyümüzün altında geçen ana yoldan ulaşımı sağlıyorlar. Arazimiz benim solumda, sizin şu an sağınızda yer alan tel çitlerle çevrilmiş 6050 metrekarelik bir alana sahip. Drone görüntüsünde de sizlere göstermeye çalışacağız. Şeklini de göstermeye çalışacağız değerli takipçilerim. Dikdörtgen biçiminde yolumuzdan aşağı doğru hafif bir meyil olarak inmekte. Bu şekilde konumlanmakta. Yan parselimizde değerli takipçilerim yeni böyle meyve ağaçları dikilmiş. Ama bizim size tanıtımını yaptığımız arazimizin içerisinde şu an meyve ağacı yok. Sadece etrafı tel çitlerle çevrili. Kenarda doğal işte böyle birkaç tek tük ağacımız var. Burayı alıp meyvecilik yapabilirsiniz. Ya da 5 dönümün üzerine olduğu için kafanızdaki projeye uygun değişik şekillerde Burasını değerlendirebilirsiniz. Bizler de yerin satışı gerçekleştikten sonra projelendirme aşamalarında, işte kadastro harita mühendisliği aşamasında sizlere teknik destek her zaman sağlıyoruz. Buranın satışında da kısmet olursa yine sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Birazdan arazimizin içerisine gireceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, şu an arazimizin içerisine giriyoruz. Üst kısımdayız. Sunuma hemen tel çitleri görüyorsunuz. Orada başlamıştık. Etrafı görmüş olduğunuz gibi tel çitlerle çevrili. Burada belirtmek istediğim bir husus var. Şu an zoomlayarak sizlere göstermeye çalışıyoruz. Manyas Gölü değerli takipçilerim. Yerimiz göl manzaralı. Üst kısımdan ve tarlanın büyük bir kısmından Manyas Kuş Gölü, kuş cennetini net bir şekilde görebiliyoruz. Köyümüze olan mesafesi 600-650 metre civarındaydı. Tabii boş bir arazi değerli takipçilerim. Ekilip biçilmemiş, ota kalmış, otlar da kurumuş, biraz bakımsız. Ama toprak gayet güzel, verimli. Buraya dediğim gibi meyvecilik yapabilirsiniz. 5 dönümün üzerine olduğu için, kadastro yoluna da cephesi olduğu için değerlendirebilirsiniz. Aşağı kısmı sizlere göstermeye çalışalım. Bulunduğumuz noktadan bir 20 metre sonra eğim başlıyor değerli takipçilerim. Karşı tarafta orman. Orman arazisi. Hala iniyoruz ve Manyas Kuş Gölü'nü net bir şekilde görüyoruz. Aşağıda görüyorsunuz ormanlık alanın yanında araç geçiyor. Orası da Gönen, Manyas, Bursa, Balıkesir, İstanbul istikametine giden otoyolumuz. Köyümüzün camisini görüyorsunuz. Camide tam mahallenin ortasında olduğu için biraz daha uzak gözüküyor. Ama köyümüzdeki son evle arazimiz arasında 600-650 metre bir mesafe var. Parselimizin diğer kısmında komşu görmüşsünüz oraya değerli takipçilerim. O da böyle bir yapı yapmış. Burada doğayla iç içe güzel bir yaşam kendi isteyince tabii ki sürüyor. Biz hep söylüyoruz. İşte doğayla iç içe diyoruz, göl manzaralı diyoruz. Bunlar tabii ki isteğe bağlı, zevke bağlı durumlar.
Bu arada Murat abi aşağısı eski dere yatağı.
Evet.
Buranın eski dere yatağı. Onu da söyleyeyim muhakkak.
Tabii.
Çünkü orada büyük ihtimalle arazinin alt kısımlarında sondajla su bulabilecek.
Evet. Ses size geldiğini bilmiyorum. Ben de gelmedi büyük ihtimal.
Gelmedi.
Arkadaşım söyledi not olarak.
Geldiyse devam et.
Aşağı kısım dere yatağı değerli takipçilerim. Yani sondaj araması, sondajla su araması olduğunda kolaylıkla oradan su çıkacağını tahmin ediyoruz.
Zaten bak Murat abi burada suyu bulmuş.
Evet, buradan su gelmiş tarlamızın içerisinde.
Oradan çekmiş.
Ya, yan parselimize gidiyor, doğru mu?
Evet, yan parsel.
Yan parselimize gidiyor ya da bir sonraki parselde <laughs> meyve ağaçları.
Ama buradan suyu hortumla getirmiş.
Evet. Ya dere yatağı kış aylarında orada su bulunur ama şu an itibariyle hazırda bir su var diyemeyiz değerli takipçilerim. Arazimiz boş. Ekilmeye, dikilmeye, ilgilenilmeye muhtaç. Yer sahiplerimiz de ilgilenemedikleri için buranın satışını istiyorlar. Elimizden geldiğince burayı sizlere tanıtmaya çalıştık. Özet geçelim. Balıkesir, Gönen, Bayramiç köyünde resmi yola cephe, göl manzaralı 6050 metrekarelik bir yerin tanıtımını yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alya Emlak Gönen kanalımızın ismi. Ekranımızın sağ üst köşesinde yer alan 0546 763 10 10 numaralı telefonumuzdan her zaman bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.